Bu dünyada hiçbir şey ama hiçbir şey insanı tatmin etmemektedir. İnsana yeterli mutluluğu verememektedir. Hiçbir güzel tam güzel değildir. Hiçbir şey tam değildir. Bu dünyada hiç kimse tatmin olamaz. Boşuna gayret göstermesin. Bu dünyada ne kulağımız tam tatmin olabilmektedir, ne gözümüz, ne kulağımızı tatmin edecek kadar güzel ses var, ne de gözümüzü tatmin edecek kadar bir güzel var, ne de damak tadımızı tatmin edebilecek kadar bir lezzet var, ne de burnumuzu tatmin edecek kadar, koku alma duyumuzu tatmin edecek kadar güzel bir koku var. Bu dünyada hiç kimse tatmin olamaz. Boşuna gayret göstermesin. Bu dünyada verilen hiçbir duyguyu tatmin edemeyeceksiniz. Boşuna hayallere kapılmayın. O ahirete bırakıldı. Manevi lezzetler bile bu dünyada tam olmamaktadır. İnsanın ibadetten almak istediği lezzeti bu dünyada alamadığına şahit oluyoruz. Bizzat kendi hayatımızda. Secdeden, rükudan, namazdan, oruçtan, zekattan, hacdan, cihattan almak istediğimiz kadar lezzet alamıyoruz. Aynı şekilde ilimden istediğimiz kadar lezzet alamıyoruz. Hiçbir şey tam değil. Alim ister ki daha fazla öğreneyim. Daha fazla, daha fazla, daha fazla, daha fazla. Mümkün olmuyor. İnsan ister ki daha güzel, daha güzellere ulaşayım. Mümkün olmuyor. İnsan ister ki daha güzel ses duyayım. Daha güzel şeyler yiyeyim. Daha güzel şeyler göreyim. Daha güzel şeylere dokunayım. Mümkün olmuyor. Daha çok şey öğreneyim. Mümkün olmuyor. Bu dünyada her şey eksik. Neden? İnsan ahireti istesin diye.